Cadı anne bebişlerini getirmiş, buraya taşımış. Ben de bu dolabı buraya koydum ki burada dolabın içinde kalsınlar diye. Şunlara bak ya. Hadi git annenin yanına git hadi. Hadi fıstığım, sen çok güzelsin ya. Tir tir titriyor ya. Gel. Gel. Gel anne. Anne ver onu bana. Hadi sen de git annenin evine hadi. Hadi git annenin yanına. Al bebişini de. Hadi al onu. Hah, aferin sana. Bunlara hemen bir dolap, acilen dolap yapmam lazım buraya bir tane daha. Korkma fıstığım. Hadi annesi. Hadi annesi. Anneden de alamıyorum ki yani. Anne emmeleri gerekiyor annelerine. Yaş mamaları bitirmişler sayılır. Az kalmış. Dur, korkma dur. O boş, o boş. Al. Al, burada biraz kalmış, onu ye. Ben sana yine veririm. Al bir tane. Bunda da biraz kalmış. Bunu da ye. Hadi bebişlerini doyur ki. Orayı kapatayım ben ya. Hadi sen bebişlerine bak.